ABD'deki George Floyd protestolarını değerlendirirken Türkiye'deki muhalifleri polis karşıtı olarak tanımlayıp gerzek ilan eden gazeteci Cüneyt Özdemir sosyal medyada büyük tepki çekti. Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ, Özdemir'e FETÖ yanaşması korkak soytarı diyerek tepki gösterdi. Özdemir'e sosyal medya hesabından cevap veren Yanardağ, FETÖ yanaşması korkak bir soytarı var. Tam bir cahil. Cüneyt Özdemir. Tele1 için arkasında kimin olduğu belirsiz demiş. Aklınca ihbar ediyor. AK Parti'ye göz kırpıyor. Kimse yok gerzek, ben varım. Halkın desteği var. Senin kafan almaz diye yazdı. Bu soytarı benim için nereden çıktıysa kamikaze bir gazeteci demiş diyen Yanardağ, CHP'ye yaranmaya çalıştığımı da ileri sürmüş. Belli ki hem meczup hem aptal. Ben 35 yıldır gazetecilik yapıyorum. Ama bu soytarı kıt aklıyla kendisini yukarı koymaya çalışmış. Belli ki bir kompleksi var. Medya soytarısı Özdemir belli ki bu koşullarda bir medya kuruluşu ve bir gazetecinin eleştirel tutumunu, AK Parti iktidarına karşı cepheden muhalefet cesaretini, özetle entelektüel haysiyetini akla almıyor. Yanaşma ahlakı ve korkaklık basit bir vicdan muhasebesi yetisini de yok etmiş ifadesini kullandı. Özdemir, ABD'de siyahi vatandaş George Floyd'un polis tarafından öldürülmesinin ardından başlayan eylemlerden bahsederken New York'ta görev yapmış eski bir polisin yazısını okumuştu. Yazısında polis memurunun polisler kendilerine yönelik duyulan düşmanlığı hiç bu kadar hissetmediklerini söylüyorlar. Mağdur durumdalar. Ülkedeki polis memurlarının çoğu meslek hayatını kurşun sıkmadan bitiriyor sözlerini okuduktan sonra Özdemir ABD'deki polis karşıtlığına Türkiye üzerinden bakarak bizde de bazı gerçekler var. Hayatını polis karşıtlığına kurmuş. Niye adam? Çünkü muhalifim, polisten nefret ediyorum diyor. Yarın bir gün hırsız evine gelince, başına bir iş gelince hemen polisi arıyorsun. Bizdeki bazı muhalifler muhalif falan değil, gerzek. Devletten nefret ediyorum diyorlar. Nerede yaşayacaksın diyorsun, komünde diyor. Lagit ifadesini kullanmıştı.